Abi güzel. Ömer kolyeler nerede lan? Derinde var mı? Lan Tak tak oynan tak. O sonela. Örbe bizden takılıyor mu böyle? Dur rakıma girler. Dur dur, eller indi. Şöyle yap. Videoyu çekiyorum, videoyu çekiyorum. İndir. Şerlen'in kepesi. Golleti, inlet lan kafayı kaldık. Golletler. Şöyle şöyle yap. Şey. <laughs> öyle sonra kazanır. Yap sana. Yap sana. Yap sana. Yap sana. Böyle böyle. Böyle böyle. Böyle böyle. Böyle böyle. Böyle. Böyle ya. Senin adın ne? ne sen nedir? Dolan oldu. Çok güzel onu çekemem. onu var ya, kamera bile kabul edemez canım. Allah'a efendim, bu tamam.